Merhabalar. Bugün yirmi üç Eylül iki bin yirmi üç sabah saat sıfır dört otuz Hasandağı Yayla bölgesindeyiz. Hasandağı zirve için tırmanışımıza başlıyoruz. Evet, sabah saat altı. Yavaş yavaş gün doğmaya başladı. Böyle manzaramız var. Aşağı ışıklarını gördüğünüz yer Aksaray. Gündüz gözüyle. Şu gölün olduğu yer bildiğim kadarıyla Helvadere. Ama yanlış olabilir. Ve ileride de ufukta azıcık zoom yapayım. Erciyes Dağı gözüküyor. Rotada ne kadar kaldı? Daha burada. Çıkmaya devam. Evet. Şimdi Hasandağı için yürümeye devam ediyoruz. Burası tabii taşlı kayalı biraz daha. Ama çok da yüksek değil. Sabah dört buçukta başladık zirve yürüyüşüne. Henüz kahvaltı yapmadık. Birazdan kahvaltı yapmak için böyle biraz rüzgar görmeyen kuytu bir yer arıyoruz. Mahmut'la beraberiz. Bu seferki tırmanış tek değil. Daha gösterebilmek için şöyle yaptım. Tabii de aşağıdaki konumumuzu görmek isterseniz gördüğünüz açık renkli yer Aksaray Organize Sanayi Bölgesi. Şurası. Bu gölün olduğu yer bildiğim kadarıyla Helvadere. İleride Erciyes Dağı da gözüküyor. Böyle bir silüet olarak zoom yapayım.
Şimdi bizim kamp noktamız. Hadi. Heh. Şu kar beyaz otel. Biz şurada gördüğünüz küçük yayla evlerinden orada kamp yaptık. Hatta şu küçük beyaz gözüken evin orada kamp yaptık. Sabah oradan yürümeye başladık. Şimdi irtifa almaya devam ediyoruz. Volkanik bir arazi. Volkanik bir arazi olduğu için de tabii yürümesi biraz taşın kayanın içinde meşakkatli oluyor. Ama zirvenin diyorlar ya dayanılmaz hafifliği diye. İşte her şey onun için. Yavaş yavaş irtifa almaya devam. Eğimi azaltabilmek için zikzaklar çiziyoruz. <clears throat> Enerjimizi çok harcamaya niyetimiz yok. Birazdan çünkü dikleşecek. Dikleşene kadar en azından enerjimizi harcamayacağız. Evet, kahvaltı için kuytu yer arayışına devam. Kahvaltı sofrasında buluşmak üzere. Evet, yürüyüşe devam ediyoruz. Şu anda yaklaşık iki bin dört yüz metredeyiz. Aşağıyı görüyorsunuz. Hatta amcamın biri duman yaktı. Bütün vadiyi neredeyse kapladı. Sabah gördüğünüz gibi dümdüz ova ama bir tane ağaç yok. Şimdi Mahmut'la beraberiz. Nereden çıkacağız? Şimdi dağda önümüzde iki tane rota var. Biz e, şu soldaki yarıktan, şu kayanın altından girip onun solundaki yarıktan yukarıya çıkacağız. Daha sonra bu taraftan da aşağı ineceğiz. O rotada çok çarşak var diye oradan aşağı inmeyi e, planladık. Çarşakta tırmanmak, yürümek zor oluyor diye.
Sabah dörtte başlamıştık yürüyüşe. Tabii volkanik bir dağ. Her yerde taşlar, kayalar, büyük kayalar var. Birazdan kaska geçeceğiz. Henüz kaska geçmedik. Çok taş düşme riski yok diye. Rotamız böyle. Aşağıda. Evet, merhabalar. Hasandağı tırmanışı devam ediyor. Ee, şu an iki bin altı yüz metredeyiz. Bir kahve molası verdik. Güneş doğdu. Saat sekiz. Süper bir manzaramız var. Yavaş yavaş irtifa alıyoruz. Acele etmemeye çalışıyoruz. Kendimizi riske etmeden, başımıza herhangi bir kaza gelmeden bu tırmanışı tamamlamaya çalışacağız. Mahmut'la beraber iki kişiyiz. Bir ekip daha gördük ama onlar arka tarafa doğru dolandılar. Onları şu an gözümüzden kaybettik. Bir de aşağıda çobanımız var. Bizden yaklaşık bin metre aşağıda bir de bir çobanımız var. Koyunlar var. Onlar da böyle küçücük gözüküyorlar. Ama manzara harika. Yanımızda bir kaya nehri var. Yukarıdan sürüklenmiş büyük büyük kayalar var burada. Biz onları solumuza aldık. Şimdi rota seçimi yapmaya çalışıyoruz. Aslında soldaki rotaya gidecektik ama şimdi sağdaki rota gözümüze daha cazip gözükmeye başladı. Herhalde yakın olduğundan. Belki buraya girebiliriz. Yani çıkış ve inişi aynı rotadan yapıp ondan sonra bitirebiliriz günümüzü. Bilmiyorum aşağıda gözüküyor mu? Şöyle zoom yaptırayım azıcık. Aşağıda ee, gördüğünüz yol Adana Niğde yolu. Yani siz şu an belki de bu yoldan geçiyorsunuz ve biz bu dağda belki de sizin arabanızı görmeye çalışıyoruz. Dümdüz, hiçbir şey yok. Gördüğünüz açık renkli yer Aksaray Organize Sanayi Bölgesi. Biraz ilerisi Aksaray. Evet, şimdi boğazın içine girdik. Ee, böyle bir kayanın tepesindeyiz. Mola verdik. Şimdi buradan yukarıya doğru saracağız. Yavaş yavaş. Artık tırmanışın belki de son yüz metresi denilebilir. Yani metre olarak yüz metre değil de hani finish burası. Şöyle bir boğazı size göstereyim.
Karbeyaz Otel'den baktığınız zaman sağdaki yarığa girdik. Yolda buraya girmeye karar verdik. Tabii gölgedeyiz. Aşağıda güneş var. Saat yaklaşık on buçuk oldu. Hava güzel. Rüzgar yok. Gökyüzünde hiç bulut yok. Gördüğünüz gibi masmavi bir gökyüzü var. Yukarıda da bizi güzel bir zirve bekliyor. Tırmanışımız devam ediyor. Ee, kamp yerinden saat dört buçukta hareket etmiştik. Şu an saat tam ona dört dakika var. iki bin sekiz yüz bir metredeyiz. Yüksekliği ölçtük. Şu an e, Karbeyaz Otel'in oradan bakıldığında en sağdaki e, yere girdik. Boğaza girdik. Şu an üstümüzden de kuzgunlar uçuyor ama gözüküyor mu bilmiyorum.
Karşıda.
Tam aşağıda bakın. Bu da bizi kontrol ediyor. Ne yapıyor bunlar diye. Şu an çarşaflı bir yapı var burada. Mahmut'la beraber yavaş yavaş tırmanıyoruz. Manzaramız süper. Riske etmemeye çalışıyoruz. Dağdaki en önemli olay risk almamak. Zamanında bırakmayı bilmek ve manzaranın keyfini çıkarmak. Yaklaşık elli beş altmış derece eğim var. Çarşaflardan kaya kaya çıkıyoruz. Boğaz'dan yükselmeye devam ediyoruz. Eğimi görebilmeniz için burada bir video daha çekmek istedim. Şimdi sol tarafımızda kaya duvarları var yine. Kayalar burada gevşek zaten, renk değişimlerinden görürsünüz. Oradan kaya kopmaları oluyor, devam ediyor. Çarşaklı, bol çarşaklı bir yol. Üstümüzde kuşlar uçuyorlar. Yine bu tarafta da öyle. Artık bizim son metrelerimiz. Son birkaç yüz metremiz kaldı. Saat kaç? Saat şu an tam on bir. Saat tam on birde buraya gelmiş olduk. Evet, biraz önce tırmanışın son birkaç yüz metresi demiştim. Şimdi önemli bir aşaması. Şu an sırtı aşıyoruz. Ve gördüğünüz gibi Kratere geldik. Hasan Dağı volkanik bir dağ. Onun için burada bir krater var. Erciyes Dağı gibi krater çökmemiş. Sabah bizimle beraber çıkan ekip de küçük zirvede. Onlar buradan gözüküyorlar. Biraz rüzgar var. Şimdi geldiğimiz yeri göstereyim. Aşağıyı görebiliyor musunuz? Tam bir uçurum. Evet, zirve için son yüz metremiz kaldı. Krater ağzındayız. Ee, biraz mola verdik. Şu an arkamda gördüğünüz uçurum yaklaşık bir kilometre civarında derinliği var. Hemen bu tarafta yine bir e, boğaz var. Şimdi biz büyük zirveye doğru gideceğiz. Ama buradaki manzara müthiş. Hemen bu taraf Niğde. Arka tarafın uzakta gördüğünüz kısım Konya. Hemen bu taraftaysa yine Aksaray'ın köyleri var. Hemen aşağıda Taşpınar köyü var. E, halılarıyla meşhurdur. Yolunuz düştüğünde eğer halı, halı almak istiyorsanız Taşpınar halılarını tavsiye ederim. Bu da reklam oldu. Şimdi büyük zirveye gideceğiz. Büyük zirve bu tarafta. Şu gördüğünüz kayalıkların hemen arkasında büyük zirve var. Büyük zirveyi yaptıktan sonra artık inişe geçiyoruz. Zirve için son yüz metremiz, zirveye beş kala zirvede görüşürüz. Zirve yukarıda gözüküyor. Artık çantalarımızı bıraktık. Çantalar burada. Yavaş yavaş. Burada dağın Niğde tarafı. Burayı da size göstereyim. Burası Küçük Hasan Dağı. Şimdi biz sırttan devam ediyoruz çıkmaya. Nereden geldik? Şu ikinci kayanın oradan geldik. Kratere girdik. Ondan sonra şu kaya kütlesini aşarak bu sırta geldik. Şimdi buradan da bir kaya tırmanışı bizi bekliyor. Ondan sonra zirvedeyiz. Zirvede görüşmek üzere. Zirveye giderken nasıl bir yerden gittiğimizi görün diye e, bunu paylaştım. Tabii burası büyük zirve. Şu an bayrak gözüküyor. Bir de karşımızda küçük zirve var. Aşağısı işte Hasan Dağı'nın krateri.
Kayalıkları tırmandık. Küçük Hasan Dağı. Karşıda küçük zirve. Ondan sonra size sürpriz. İşte Türk bayrağımız. Zirvedeyiz. Son birkaç metre. Ve evet, zirvede olmanın dayanılmaz hafifliği, başarmış olmanın gururu. İşte Hasan Dağı zirve. Şimdi bayrağımızı tamir edeceğiz. Bayrağımızın öyle dalgalanmasını içimiz el vermiyor. Yanımızda ip getirdik. Tamir etmeye çalışacağız. Aslında yeni bayrak getirmek gerekirdi ama. Evet. Sonsuz manzara. Dönüyorum. Dönüyorum. Evet, bayrak ve Mahmut. Dönüyorum. Dönüyorum. Hala dönüyorum. Bizden yüksek hiçbir şey yok. Evet, merhabalar. üç bin iki yüz altmış sekiz metre yükseklikteyiz. İç Anadolu'nun en yüksek noktasındayız. Şimdi buraya geldik. Ee, bayrağımızın ipi kopmuş. İçimiz el vermedi. Şimdi bayrağımızın ipini değiştireceğiz. Ee, onun şanlı bir şekilde dalgalanmasını sağlayacağız. Ondan sonra da aşağı ineceğiz. Evet, saat on üç otuzda zirveden inmeye başladık. Şu an e, yolu yarıladık sayılır. Yavaş yavaş iniyoruz. Böyle manzarayı yeniden gösterelim. Saat şu an on beş otuz oldu. Ben düştüm, biraz dizim ağrıyor. Onun için aşağı iniş hızımız biraz düşük. Bir iki saate kadar aşağı inmeyi planlıyoruz.
Arkadaşlar merhaba. Sonunda çok çılgın bir deneyimi bitirdik. Şu arkamda görmüş olduğunuz Hasan Dağı'nı yedi buçuk saatte çıktık. dört saatte indik. Tabii bunun arasında molalar, zirvedeki zaman geçişleri falan. Sabah dört buçukta başlayan yolculuğumuz on yedi otuz itibariyle bitti. Çok keyifliydi. Çok yorucuydu ama çok keyifliydi. Yani bence insanın ömründe bir kere yapması gereken, unutamayacağı bir tecrübe. Herkese tavsiye ediyorum. Tabii biraz zor, onu da söyleyeyim. Herkese sevgiler.
Evet. yirmi üç Eylül iki bin yirmi üç Hasandağı tırmanışımızı noktalamış olduk. Mahmut'la beraber çıktığımız yolculuğa sabah dört buçukta başlamıştık. Saat on bir buçukta zirveye çıktık. Ee, büyük zirveden de saat on üç otuzda ayrıldık ve inişe geçtik. Saat şu anda tam on yedi otuz. Ee, tırmanışımız bitmiş oldu. Zevkli bir tırmanış oldu. Küçük bir kazamız oldu. O da ona artık nazar boncuğu olsun. Ee, o da her tırmanışta olabilecek bir şeydi zaten. Ama çok zevkliydi.